Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şimdi ayağa kalkıyoruz. Tövbe istiğfar da ayakta yapıyoruz.
Değerli müminler, duamızı yaparken ellerimizi normalde dua yaptığımız gibi değil de tam tersine el ayalarımız, yani avuç içlerimiz yere bakacak şekilde inşallah. Duada o şekilde yapacağız. Sünnettir. Hocam tövbe istiğfarla duamıza başlayalım.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşura. Ve es'eluhu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li innehu la yaghfiru zunube illa ent. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Amin. Allahümme eskina gaysen mughisen heni'en meri'en gazakan mücellelen seyhan ammen tabagan. Allahümme ala zurabi ve menabiti şeceri ve butunil evdiyeti. Allahümme eskina gaysa ve la tec'alna minel ganitin. Allahümme inne bil biladi vel ibadi vel halkı minel elvai ve zanki ma la neşku illa ileyk. Allahümme enbit lena zer'a ve eddir lena za'ra ve esqina min berekati's sema ve esbete lena min berekatil ard. Allahümme inna nestağfiruke inneke kunte gaffâran fe arsilis semâ aleyna midraran. Allahümme erfa anhal cehde vel cu'a vel urya vekşif anna minel belâi ma la yekşifuhu gayruk.
اللهم أسقنا الغيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا مجللا سيحا عاما ضبقا. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبلاد والعباد والخلق من اللواء والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع وأسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. La ilahe illallah yef'alu mâ yurid. Allahümme entellahu la ilahe illa entel ganiyyu ve nahnul fukara. Allahümme enzil aleynel gayf ve ceal ma enzelte lena kuvve ve belâgan ilâ hin. Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mines semâi tekûnu lena iden li evvelina ve âhirina ve ayeten mink. Verzukna ve ente hayrur râzikîn. Allahümme eskina gaysen, muğîsen, meri'en, nafi'an, gayre dar, acilen gayre acil. Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme eskina, Allahümme agithna, Allahümme agithna, Allahümme agithna, Allahümme eski ibadek ve behaimek ve enşur rahmetek ve ahyi beledekel meyyit ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin, ey bizleri yoktan var eden, iman üzere yaşatan, sayısız nimetlerle donatan, hastalandığımızda şifalar ve ihsan eden Rabbimiz, bütün övgüler, hamdü senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün yegane maliki ve hakimi olan. Ya Rab, sensin bir ve tek olan, hiçbir ortağı olmayan, sensin her şeye sahip olan, mülkünde dilediğini yapmaya kadir olan, sensin zengin olan, ikram edenlerin en hayırlısı olan. Ya Rab, bizler senin aciz kullarınız, affı mağfiretine, engin rahmetine, sonsuz lütuf ve ihsanına muhtacız. Sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine açtık. Zatına hamd ile tesbih ederek sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlar kılarak senden istiyoruz ya Rab. Ya Rab, zor günlerden geçiyoruz. Salgın ve afetlerle, susuzluk ve kuraklıkla imtihan halindeyiz. Gönüllerimizi ve ellerimizi sana açtık, yalvarıyoruz ya Rab. Duaların kabul olduğu icabet vaktinin huzurunda niyazdayız. Hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini istiyoruz. Nasip eyle ya Rab. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz. Bizleri affeyle ya Rab. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizlere şanına yarışır bir kulluk nasip eyle. Hidayet ve istikametimizi daim eyle. Gönüllerimizi sevginle mamur eyle. Topraklarımızı, ekip biçtiklerimizi, hanelerimizi, yaşadığımız her yeri rahmetinle gark eyle. Bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfet bize inayetini ya Rab.
Bize gökten öyle bir sofra indir ki ilk gelenimizden son gelenimize kadar bizler için bir bayram ziyafeti ve senden bir işaret olsun. Ya Rab, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenden en hayırlısısın. Bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına da vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlıklar ver. Çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle Ya Rab. Bize nimetini en güzel şekilde ikram eyle Ya Rab. Gönlümüzde sevincimizi, ticaretimizde bolluk ve bereketimizi artır Ya Rab. Her türlü afetten ve zarardan bizleri ve bütün ekip işliklerimizi, bütün her şeyimizi koru Ya Rab. Allah'ım bize yağmur ve rahmetini ver. Bize yağmur ve rahmetini ver. Bize yağmurunu, rahmetini, bereketini ver Ya Rab. Vadilere, tepelere, susuz kalan arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver Ya Rab. Bizleri ümidini kesenlerden eyleme Ya Rabbi. Zira sen ikram eden sensin. Bizlerin senden bir şey isteme yüzümüz yok ama piri faniler, beli bükülen dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebekler hürmetine bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmur ve rahmetini esirgeme Ya Rabbi. Sen bağışlayansın, biz senin günahkar kullarınız. Boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretini istiyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi sen Kur'an'ında bize dua etmemizi emrettin, kabul edeceğini de vaat ettin. Bize emrettiğin üzere sana dua ediyoruz, niyazda buluşuyoruz. Bütün işlerimize sana yalvarıyoruz. Sen vaadinden dönmezsin, dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle. Devletimizi ve milletimizi dahili ve harici düşmanlardan muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbel Alemin, el açıp huzuruna duran kardeşlerimizin vücutlarına sağlık, kazançlarına bereket, yuvalarına mutluluklar lütfeyle Allah'ım. Musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi arttır. Bizlere sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. İnsanlığın sıhhat ve selameti için çalışan kullarını muvaffak eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerimler okuduk Cuma namazından önce. Okunan Kur'an-ı Kerimleri dergahına makbul eyle. Sevabını evvela sevgili Peygamberimizin ve bütün peygamber ruhlarına ithaf ediyoruz, vasıl eyle. Ya Rabbi, Efendimizin Ehli Beyt, Eshab-ı Kiram, Ezvaç Tahirat'ın ruhlarına da vasıl eyle. Şehitlerimizin de ruhlarına vasıl eyle. Gazi olanların vefat eden ruhlarına vasıl eyle. Bir cümle bütün ehli iman, ehli İslam'ın burada hazır olan ya da olamayan her bir mümin kulunun bütün geçmiş ruhlarına da vasıl eyle ya Rabbi. Ahirete göç eden bütün kardeşimize rahmet eyle. Şafi ismi celiline hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmur lütfeyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Yüce Allah Celle Celaluhu duamızı, namazımızı kabul eylesin inşallah. Amin. Ya Rab kabul eyle.
Değerli müminler,
Severler sana sen yürü öne yürü. Önden yürü ben.
Abi sen kendin al ben.